<laughs> Niye herkes seni dövüyor Şevket?
Senin yüzünden.
Asıl senin yüzünden. Ben bir şey yapmıyorum ki.
Boş lafları bırak Osman. Şimdi işimize bakalım. Sırada kumarbaz Avni var.
Hangi Avni?
Ahlaksız Avni. Onun tokatladığı paraları biz de ondan tokatlayacağız. Geç otur şöyle. Şu bavulu görüyor musun?
Görüyorum.
Şu çantayı da görüyor musun?
Evet.
Ha bak şimdi neler olacak. Nerede çanta?
Şevket, çanta nerede?
İşte burada.
Ya nasıl girdi bu buraya?
Bak anlatıyorum oğlum. Bavulun altı delik. Bavulu basınca çanta içine giriyor. İşte Avni'nin para dolu çantasını böyle alacaksın. Görüyorsun ne kadar basit.
Şevket, bana bu kadar basit işler verme. İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim.
Osman, önce basit işi bitir, ağır iş sonra.
<laughs>
İşte burası. Biraz sonra Avni çıkar. Paraları bankaya götürüp yatıracak. Hiçbir vasıtaya binmez. Yolu üzerinde birkaç dükkana mutlaka uğrar. Bir şeyler alır. O arada çantayı götüreceksin. Öğrettiğim gibi.
Götüreceğim. Sen bile şaşıracaksın.
İşte çıktı.
Evet, çıktı. Geliyor.
Aman çaktırma. Hadi yürü.
Bana bir sandviç verir misiniz?
Bana da bir bardak su.
Önüne bak, önüne. Gitti.
Bir Maltepe verir misin?
Gitti, gitti ulan. Gitti, koş.
Nasıl aldım gördün mü?
Ulan başkasının çantasını aldın.
Yapma ya.
Şşt! Bak seninki gidiyor.
Aa.
Ver içinden çantayı, hadi yürü peşinden.
Bir Maltepe, bir de kibrit verir misiniz lütfen?
Bana da bir bardak su.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Önüne bak, hadi çabuk. Dalga geçme hadi. Çabuk lan, çabuk.
Çantayı nasıl aldım gördün mü?
Gördüm, çok güzel.
He? Aa, çanta herifin elinde. Peki ben kimin çantasını aldım?
Gene başkasınınkini aldın.
Yapma ya.
Ya.
Bir türlü tutturamıyorum. Bu sefer herifi de sokacağım bavula.
Bana bir soda verir misiniz?
Bana da bir bardak su.
Teşekkür ederim.
Aa.
Puh, Allah kahretsin.
Aldı gidiyor. Bana mı?
Ne yaptın be?
Ya bu bizden daha tokatçı çıktı.
Git ne yap ne et, al çantayı koş.
Tamam.
Ne gülüyorsun be?
Benim bavulumu almış gidiyorsun. Hırkız mısın sen?
Ha? Affedersin ama benim çanta ne oldu peki?
Ne bileyim ben, senin çantanın bekçisi miyim? Koskoca adam çantasına sahip çıkamıyor.
Allah kahretsin, mahvoldum. Ne yapacağım şimdi?
Hırkız. <laughs>